6 Mayıs. Merhaba, Emine Uğur ben. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Yaşamın kargaşa içindeyken kendi halinden memnun olma. Onun yerine içine dönerek içinden gelecek rehberlik ve yönlendirmeyi bekle. Dışarıdan da gelecek yardımı kabul etmek için istekli ol. Bazı zamanlar vardır ki kanallarımı bir durum üzerine ışık tutmak üzere yardım etmek amacıyla kullanırım. Özellikle de durumda kör noktalar varsa ve duruma net göremeyecek kadar yakınsan. Böyle durumlarda dışarıdan gelen yardımı kabul etmeye istekli ol. Ancak bu, her çözüme ihtiyaç duyduğun sorunun için birine koşacaksın anlamına gelmez. Senin kendi ayakların üzerinde durmayı ve gerektiğinde kendin için çare düşünüp kendin içinden gelecek çözümü aramayı öğrenmen çok önemlidir. Kendi kendine halledebileceğin bir şey için başkasına dayanmaman, ruhsal olarak tembel olmaman gerekir. Sükunet içinde olmak ve içe dönüp çözüme ulaşmak için sabır ve zaman gerekir. Bunu onu uygulamaya koymadan da ruhsal olarak olgunlaşmayı bekleyemezsin. 7 Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.